Hoş geldiniz. Merhabalar sevgili dostlar. İkizler Burcu için ne yapıyoruz? Bahar mevsimine özel, ilkbahara özel şöyle çok güzel bir açılım olsun. Sizler de niyetlerinizi tuttuysanız haydi gelin başlayalım sizler için. Şimdi şurada şöyle bir yuvarlak halka var. Ama içinde de bir, bir halka var. Yani çember giderek daralıyor. Benim için zaman geçiyor. Artık bir şeyler yapmalıyım. Yani belki işte herkes kısmetini buldu, evlendi. Ben henüz evlenemedim. Ya da işte herkes işini gücünü buldu, bir yerlere yerleşti. Ben halen durduğum yerde sayıyorum. Gitgide zaman daralıyor diyorsan hiç de senin düşündüğün gibi umutsuz bir durum yok gibi. Bir olayını baştan aşağı değiştireceksin. Özellikle sevgili dostlarım böyle şöyle bir şey söyleyeyim. Seni başarıya itecek bir olay var gibi burada. Yani aşk hayatını baştan aşağı değiştirecek olabilirsin. İş hayatında gene öyle. Hangi yolda böyle uğraşıyorsanız, o uğraştığınız meseleniz her neyse. Belki ikinci baharını yaşamak isteyen dostlarım da olabilir. Hiç fark etmez. Burada o yolda ilerlemek. Belki üzüntülerden sonra, şöyle iç aşamasına bakıyorum ya. Üzüntülerden sonra yeni bir dönem başlayacak olabilir. Duygusal anlamda sizi çok yoğun hissettim ben. Duygusal anlamda böyle için içini yiyor gibi. Yani bir türlü o aşkı bulamamak. Bir türlü o olaya hakim olamamak. Bir şeyler böyle seni hop oturtup hop kaldırıyor ama belki anlam veremediğin şeyler de olabilir. Ve çevrende böyle insanlar var ama bu insanları çok kayda değer bulmuyor gibisin. Yani tam senin istediğin cinste değil gibi ama yeni bir ortama dahil oluyorsun. Yeni bir ortama artık geçiyorsun. Belki yazılacağın bir kurstur, öğreneceğin bir yerdir, gidip geleceğin bir yerdir. Çünkü devamlılığı olan bir yer olarak da çıkmış. Yine iş anlamında da böyle gerçekten böyle demir atabileceğiniz bir yer. Burada kalabileceğiniz bir yer gibi hissettim. Bu aşk anlamında da gene böyle. Artık burada kalıyorsun. Burada kendini ne yapıyorsun? Geliştirmeye çalışıyor gibisin. E ya da F harfli bir insanla o kadar e, görebiliyor musunuz? E harfi ya da F harfi elinde boks eldivenleri var gibi aynen öyle çıkmış. Karşısında da siz. Bununla öyle bir mücadelen var ki önceden beri getirdiğiniz böyle hukuksal bir süreç olabilir. Böyle e, ama sen yenilmiyorsun. Her ne şekilde olursa olsun bu insanı alt etmeye çalışıyorsun. Ve e, senin karnın dolu olarak çıkmış. Yani bir hamile e, görüntüsü var burada. O insanla böyle rakip halindesin. E, haklı bir mücadelen olabilir. Hani bazı sancılardan sonra rahatlama halin olacak. Sancılı bir dönem geçiriyor olabilirsin. Ve şöyle tertemiz güzel yollar. Yolların ucunda kısmetler var. Bu kısmetler işte başarıya giden bir yol gibi de düşündürdü. Tabii gidip geleceğiniz böyle aklınızda olan yerler de vardır. Yani bahar ayında şunu halletsem, şu, şu ayda şunu yapsam diye düşündüğün bir şey. Görebiliyor musunuz? Gökten aşağı sanki böyle bir görüntü inmiş ve sizin kanatlı bir melek olmanız, böyle bir görüntü var, görebiliyor musunuz? Bir şeylerde böyle çok masum yaklaşmak, bir şeylerde böyle hak ettiğini bulmak gibi yorumlayacağım. Ve o gökten inen görüntü kafanıza bir göz koymuş. Bakışlar sana çevrilecek olabilir. Yaptığın bir şeyde böyle sen konuşulacak olabilirsin. Aynen böyle bir görüntü. Böyle beklediğiniz bir yerden de misafirleriniz gelecek gibi. Çok sevdiğiniz, samimi olduğunuz akrabalarınız olabilir bunlar. Çok böyle kapınızı açacağınız, sonuna kadar açacağınız insanlar çıkmış. Bunlar size o kadar güzel gelecek ki, bunlarla o kadar güzel bu kişilerle böyle muhabbet halin olacak ki çok güzel enerji akışı var. Çok sevdiğiniz insanlar bunlar. Hatta üç kişi olabilir. Biri çocuk olabilir. Diğeri anne babası gibi çıktı. Size böyle çok güzel haberlerle, neşeyle, enerjiyle geliyorlar. O enerjilerini de sanki size yansıtacaklar. Siz de bu kişilerden öğrendiğiniz bir şeylerle hareket edecek olabilirsiniz. O enerji size yansıttıktan sonra siz bunu yansıtacak da olabilirsiniz. Çok hoş geldi. Evet. Şimdi alt tabağımıza bakalım. Şöyle süzdürelim. Haydi bakalım. Sakin kalmaya ihtiyacım var. Belki bu e, ilk zamanlar olabilir. Mart ayında belki sakin kalmaya ihtiyacın olabilir. Bir şeylerin üstüne çok gidip çok düşmen, çok kurcalaman seni yorar, seni üzer sevgili dostum. Sen kendi yolunu şimdiden tutmuş gibisin zaten. O sakinliğinle, o kendi başına kalmanla ne yapmışsın? Başka bir yol tutmuşsun. Bakın yolun ardında yol. Şurada size çok güzel bir şey göstereceğim. Bu isteğin, şurada güzel bir kalp görüntüsü. Kalbin üzerinde oturan, şöyle daha net olabilir. Zaten bu kalbin üstünde iki kişi böyle karşılıklı samimi bir vaziyette. Aradığın aşk varsa ya da işte şu kişiyle aramda bir sorun var, bir çekişme var. Şu yüzden dolayı ben bu insanı kaybettiğimi düşünüyorum veya benim bir hatam olmadı ama karşı taraf her zaman bana kapalı kaldı, duygularını söylemedi, bana açılmadı diyorsan sana açılacak olabilir. Bu yani aşk anlamında tuttuğum bir dilek olabilir. Kalpler birbirine atıyor, birbirine istiyor gibi. Şöyle bir iç ortamına şöyle bir bakalım. Evet.
Şimdi şurada şöyle tutmuş bir görüntü var. Bir yeri çakılı kaldığını hissediyor olabilirsin ama burada senin bulun, senin bulunmanı gerektirecek şeyler var. Daha sen henüz tamamlamamışsın bazı görevlerini. Onları tamamlamak için oradasın. Yani orada neden olduğunu unutma sevgili dostum. Orada neden bulunduğunu. Belki güzel bir olayın içinde olmayabilirsin ama bunları neden yaşadığına bir sorgulama vakti gibi. Çok güzel bir uçurtma gelmiş. Uçurtma işte hayallerine doğru bir yolculuk. Sevilen kişilerle aranızda e, böyle açılacak güzel e, bir ortam var gibi. Ya da aranızda açıldığı kişiler varsa onlarla böyle daha uyumlu olabileceğim bir vakit gibi geldi. Evet, çok büyük yük taşıyan da bir erkek çıktı. Bu hane bireylerinizden biri olabilir. Bütün sıkıntı bu insanın, bu adamın üstünde gibi ama o bu meseleyi halletmek için elinden geleni yapıyor. Belki işte parasal amaçlı bir şeyler yapıyor. Evini geçindirmek için bir şeyler yapıyor olabilir. Ama önünde de çok güzel bir nasibi çıkmış. Kocaman bir, görebiliyor musunuz? Şurada bir insan, bir erkek. Şurada bir yuva, bir şeylerin zorluğu üstüne binmiş. Ve şurada da onu bekleyen güzel bir kısmeti var. Evet, şimdi yani artık hani şöyle bir şey de olabilir. İlişkisel anlamda böyle bir kişiyle bir yol almak istiyorsan artık hani ben yapacağımı yaptım, top sende dediğin bir kişi de olabilir bu. Ben elimden geleni yaptım, sıra sende dediğin bir kişi bir şey üretecek de olabilir. Haydi bakalım, genel enerjilere bakıyoruz tabii ki. Evet, atan kartımı alıyorum. Şöyle bir karıştıralım. Bir de melek tarotumuzdan seçelim.
Evet sevgili dostlarım, şöyle bakıyorum. İşte artık o hani ilk başta açar açmaz dedik mi ya? Hani artık şu kısmetimi bulayım. Herkes bir baltaya sap oldu. Artık ben de bir şeyler olduğumu görmek istiyorum. Bir şeyler yapmak istiyorum noktasında düşünüyor olabilirsiniz. Ya da işte tamamlanmak istediğin bir konu olabilir. Tamamlamak istediğin bir şeyler olabilir. Ve hani tam buldum, tam oldu derken şöyle bir sıkıntıyla karşılaşmış olabilirsiniz. Görebiliyor musunuz? Burada biraz tutkuların esiri olmak, bir yola girmek ama bazı zaaflar yüzünden o yolu terk etmek söz konusu olabilir. Yanlış başlangıçlar yaptığını da düşünüyor olabilirsin ama şurada görebiliyor musunuz? Bu çok büyük, çok böyle güzel enerjili bir karttır diyeyim. Bir değnek bulutların arasından uzatılıyor. Size verilecek bir şans, size sunulacak bir şans. Sonuna kadar değerlendirebileceğim bir şeyler. Böyle taze taze yeşil yeşil yapraklar dökülüyor. Görebiliyor musunuz? Taze başlangıçlar. Ve zaten o artık kararsız yapınız varsa, şimdi şurada seçim yapmada güçlük yaşadığınız yönünde bir kart var. Artık seçimlerini doğru yönde yapacaksın. Ve zaten bakış açını değiştireceksin. Belki hani istemediğim bir seçenek ama yani ben bunu da başarabilirim. Hani bir öncekini sileceksin. Güzel olana da yönlenecek olabilirsin. Ama işte burada bakış açısı tazeleme ile alakalı bir kart gelip de bu kart geldiği için diyorum ki ben de size şöyle bir e, yorum yapacağım. Yani evet, sen bu seçeneği istemiyorsun. Bu seçenekle karşı karşıya kalmak bile istemiyorsun ama hadi neyse ben bunu da başarırım, ben bunu da yaparım dediğin e, bir sürece girecek olabilirsin. Ne yapacaksın? Onu da başaracak olabilirsin. Şurada çok güzel bir kart. Kendini göstereceğin. Görebiliyor musunuz? Burada başarı kazanmak, aceleci davranmak, hırslı olmak var. Ve hırsların kurbanı olmayacaksın aslında. Onu da söyleyeyim. Şu üçüncü kişiler, bu şeytan kartı üçüncü kişilerin kartı sevgili dostlar. Onları da hayatından atacak olabilirsin. Ya da işte etkilerini kıracak dualar yapıyor olabilirsin. Ve işte artık hani ta ilk başta söyledik ya. Ya şu kısmetimi bulup evleneyim. Artık işte bir işe imza atayım, bir şeyler yapayım. Görebildiniz mi? Aşıklar kartı geldi. Bir şeylerle donanmış vaziyette olmak. Aşkta huzur bulmak. Gerçekten aşkı hayatına yansıtabilmek, çekebilmek var. Eğer aşka inanan bir dostumsan.
Asaların su. Şimdi şöyle bir şey de var. E, tabii yaşça büyük dostlarımız da bizi izliyor. E, burasını nasıl yorumlayabiliriz onlar için? Yani burada bir şeye duyulan aşk, bir şeye duyulan özlem e, olabilir. Yani belki torunlarını bu aşkla seviyorsundur. E, ya da işte yaptığın bir iş sana böyle keyif, zevk veriyordur, mutluluk duyuyorsundur, sakinleşiyorsundur. Ona yönelmek olabilir. Asaların süvarisi. Elif arzularını kutsar, kutsar ve yerine getirir. O kadar güzel ki. Şimdi elif harfini biliyorsunuz Arapçada değil mi? Dimdik olmak. Bir şeylere böyle eğilip bükülmemek. Yani burada zaten başın dik, gayet de kendinden eminsin. Ne yapıyorsun? Ee, yine de hani arzuların neyse o yönde sanki e, bu güzelliği yakalıyor gibisin. O arzularına yaklaştığın bir zaman. Zaten arzu ve isteklerle, yoğun duygularla, ta ilk başta açtığım zaman duygusal olarak bir yoğunluktan bahsetmiştik. Görebiliyor musunuz? O, onlarla haşır neşir olmak ve aşkı bulmak olabilir. Savaş arabası. Önemli bir başarı, öz disiplin, irade gücü, toplumda tanınma. Tam da işte bu iş, kariyer, o para odaklı düşündüğün her neyse, maddi odaklı düşündüğün her neyse önemli bir başarını artık bahar aylarıyla birlikte geliyor. Öz disiplin, irade gücü demiş. Kendini kontrol edebiliyorsun artık. Ve orada bir göz dedik. Sanki yukarıdan aşağı eğilmiş biri kafanıza bir göz bırakıyor. Nedir bu? Dikkat çekmek, başarı almak, başarı kazanmak. Toplumda tanınmadan da bahsetmiş. Birazcık siz konuşulacaksınız kendi çevrenizde. Benim hayalim sensin. Şimdi şöyle bakacağım. Şimdi evet, hayali siz olabilirsiniz ama siz sanki diyorsunuz ki artık şu hayaller bir gerçekte yaşansa da ben de görsem diyor olabilirsiniz. Çünkü çok fazla başkalarının etkisinde kalan bir insan, kafasını çok çabuk toparlayamayan, kendi aklıyla belki hareket etmeyen bir insan olabilir. Birazcık e, tutkularının esiri olan bir insan da olabilir. Böyle yanlış yönlerde faaliyet de göstermiş olabilir. Başka bir tarafa kayma gibi. Ama işte e, sen çok düşünüyorsun. Sen çok düşünüyorsun. Yani evet, size vaat ettiği şeyler olabilir. Evet, sizinle güzel konuşmaları, güzel cümleleri, seni biraz baştan çıkarıcı cümleleri olabilir. Ee, onun için hani ama hani kötü yönlerini de görüyorsun. Hem iyi yönlerini hem kötü yönlerini değerlendiriyorsun. Bu noktada diyorsun ki sanki ben bu insanla devam etmeli miyim, uğraşmalı mıyım ya da diye düşündüğün bir zaman olabilecek gibi ama her ne şekilde olursa olsun sevgili dostlarım, siz bu insanı kabul edecek gibisiniz. Ve şöyle bir aşka doymak var, aşka gelmek var e, bu kartla birlikte. Çok güzel. Yani inandıracak gibi sizi. Bunu da söyleyeyim. Sizler için açılımımızı yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.